Bir milletin yazdığı en büyük destan, sonsuzluğa armağan edilen en güzel eser. Bir destan ki, kağıdı vatan evlatlarının pak alınlarından, mürekkebi kanlarından, kalemi de kurşundandır. Bir destan ki, sayfaları vatanın dört bir yanında yazılmış, her satırına bir can verilmiş, cildi ay yıldızla bezenmiş. Bu destanın kahramanlık dolu, şan dolu, şeref dolu sayfalarının birçoğu da Güney cephesinde, burada, Osmaniye'mizin bereketli topraklarında yazıldı. Yıl bin dokuz yüz on sekiz. otuz Ekim'de imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması sonucunda insanlık için utanç dolu, acı dolu zor günler başlar. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz on sekiz. Kara gün. Sırtlan sürüsü düşman birliğinden Fransızlar ve onların bayrağının altına sığınan hain Ermeniler, bin yıllık Kilikya'yı, Cebeli Bereket'i, yani Osmaniye'mizi önce işgal, sonra da istila ve talan etmeye başlar. Fakat bilmedikleri ve kısa sürede öğrenecekleri bir şey vardır. Başta İngiliz, İtalyan ve Yunan olmak üzere dünyanın gelmiş geçmiş bu en büyük vahşet birliğinin karşısında bağımsızlık benim karakterimdir diyen bir milletin Bedrin aslanları kadar şanlı insanları, iman dolu göğüslerden oluşmuş geçit vermez sınırları vardır. Mütareke imzalandığı sırada Yıldırım Orduları Grubu Komutanlığı'na atanmış olan Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da yaktığı İstiklal Meşalesi'nin ışığı, bütün Anadolu'ya olduğu gibi Akdeniz'e, Osmaniyeli vatan evlatlarının yüreğine de düşer. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
Fransız ve Ermenilerin Güney cephesindeki işgallerine karşı verilen mücadelede, özellikle Cebeli Bereket Sancağı'na bağlı Osmaniye'de büyük başarılar sağlanmıştır. Bu bir nefsi müdafadır. Ancak zor iştir çeteci olmak. Ocağı, ana babayı, kızı kızanı geride bırakmak. Osmaniye'de Fransız işgaline karşı verilen çete harbinde Divlimoğlu Hacı Efendi, Çete Onbaşısı Rahime Hatun, Hacıoğlu Gavur Ali, Hoca Mehmet Efendi, Çalık Mustafa, Ali Bekiroğlu Dede Efendi, Çete Reisi Kara Hasan Paşa, tüm arkadaşlarıyla birlikte direnir. Attıkları mermiye ne silahlar ne toplar dayanır, namlular yarılır. Kovan başında, Kızıl Geçit'te, Mamure baskınında her karış vatan toprağını düşmana dar eder, bir karışını bile teslim etmezler. Teslim ettikleri sadece şehitlik mertebesindeki canlarıdır. Çünkü ya istiklal ya ölüm, ya ölüm tek paroladır. Bu vatan Anadolu. beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde düşman karargahı olarak kullanılan Hacı Ökkeş Ağa'nın evine baskın düzenlenir. Rahime Onbaşı oradadır. Çeteler düşman ateşinden başını kaldıramazlar. Fakat Rahime Onbaşı ayağa kalkar ve poşusunu çözerek bağırır. Ben kadın olduğum halde düşmandan korkmuyorum. Siz erkek olduğunuz halde neden düşmandan çekiniyorsunuz? Bunun üzerine çete düşmana saldırır. Çatışmada vurulan Rahime Hatun arkadaşlarına cesedimi sakın düşman elinde koymayın diyerek şehadet getirir ve altmış beş arkadaşı gibi şehitlik mertebesinde ruhunu Allah'a teslim eder. Şehitlikteki mezar taşında şu dörtlük yazılıdır. Yarınların sahibi ey gençlik, iyi tanı, ebedi sükunetle bu mezarda yatanı, hak için, bayrak için canını feda edip, sana armağan etti bu mukaddes vatanı. Anadolu, yiğit dolu. Saim Bey, Maraş Kolordu Komutanı Salahattin Adil Bey'in izni, Kuvayi Milliye Komutanı Tufan Bey'in de desteğiyle Fransız karargahı olarak kullanılan Mamure İstasyonu'na baskın düzenler.
Kadirli ve Kozan çeteleri Osmaniye'den Settar Ali, Azman Bekir, İncik Topal, Hayta Hüseyin, Gavur Ali, Kel Serdar, Beyceoğlu Ali Ağa, Hacı Veli ve Çardaklı Hasan Ağa çeteleriyle beraberdi. Geceyi Domuzlu Dağ yamacındaki bir harabede geçiren Saim Bey, on sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi şafağında çetelerle beraber sürüne sürüne istasyon binasının elli metre yakınına kadar gelir. Fransızlar arasında bulunan Müslüman askerleri safına çekmek ister. Ayağa kalkar ve "Ene Müslim, ente Müslim, ben Müslümanım, sen de Müslümansın" diye haykırır. Bu onun ayağa son kalkışı ve son haykırışı olur. Fransız karargahından atılan bomba kucağında patlar. Saim Bey ve on beş arkadaşı oracıkta şehit düşer. Dost, düşman ve Sıtkı Bey gibi hainler de dahil, bütün dünya vatan kelimesinin gerçek anlamını kazanılan bu büyük zaferle öğrenir. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bizlere bu toprakları bağışlayan, Cumhuriyeti emanet eden nice adsız kahramanımızı da rahmetle yad ediyor, torunları olarak haykırıyoruz. Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Cumhuriyeti siz kurdunuz, bizler yaşatacağız. Huzur içinde yatınız. Yiğitler otağı, vatanın yılmaz bekçilerinin güven, mutluluk ve kardeşlik içinde yaşadığı Osmaniye, açtığınız yolda, gösterdiğiniz hedefe doğru durmadan, inançla ve emin adımlarla yürüyor. Osmaniye'nin düşman işgalinden kurtuluşunun doksanıncı yılında Osmaniye Belediye Başkanlığı tarafından hazırlatılan bu film, şehitlerimizin kutsal anılarına ithaf edilmiştir.